Vereyim bir tane daha. Ha?
Hı.
Bir tane daha köfte.
Yok değil mi?
Bunu? <laughs> Ana yoğurt bitmiş. O zaman bundan. Şey sıcak şimdi. Aksel.
Hı.
Saat kaç? 6:30 7'de. Tamam mı? Kadayıf sıcak.
Ben balkona çıkıyorum.
Hı? Bu ne istiyorum abi?
Hı.
Azıcık mı? Bir şey söyleyeceğim.
Balkona gidiyorum.
Ya bu gelsene buraya.
Ne?
Otur 2 dakika.
Ne?
Şimdi biraz mola.
Evet.
Hem bu soğuyacak.
Evet, zaten balkona gideceğim.
Bunu yiyeceğiz.
Balkona gideceğim.
Azıcık yatarız. Uykum geldi galiba.
Yok.
Gözler kapanıyor.
Yok.
Gördüm gördüm. De saat 7'ye 25 var.
Yok, kapanmıyor.
Kapanıyor açık.
Ee?
Kapanmıyor.
Yalan atma.
İyi, sabah kaçta kalktın?
Bilmiyorum.
Tamam.
Bilmiyorum.
Hı hı.